Bugün size inanılmaz bir tarih gerçeğinden bahsedeceğim. Şu an sofralarımızın vazgeçilmezi olan ketçabın geçmişte bambaşka bir kullanım amacı vardı. İnanması güç ama ketçap bin sekiz yüz otuzlarda bir ilaç olarak piyasaya sürüldü. Ohio'lu Doktor John Cook bin sekiz yüz otuz dört yılında ketçabı mide bulantısına karşı bir ilaç olarak satmaya başladı. Düşünsenize, bugün hamburgerinizin üzerine döktüğünüz o lezzetli sos bir zamanlar eczanelerde satılan bir ilaçtı. Ketçabın sofralardaki yerini alması için on dokuzuncu yüzyılın sonlarını beklemek gerekti. Ancak o dönemden sonra bir çeşni olarak popülerleşmeye başladı ve bugünkü haline kavuştu. Tarihin bu ilginç detayını sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.